Hmm, bu buluşum çok değerli. Bunu korumalıyım. O yüzden siz polisler bunu korumalısınız. Tamam da gidebilirsin, biz koruruz. Hmm, gel kardeşim. Şimdi burada burayı koruyacağız. Hmm, tamamdır. Şimdi dırınt, dırınt. Ha? Bir alarm sesi geliyor. Aa, hayır olamaz. Kardeşim. Şimdi bu virüsü yaymalıyız. Şimdi gece olduğu için bu kişiyi bu virüsü başka kişilere de yaymalıyız. Bu sesler ne ya? Ay, dışarıda kıyamet var, kıyamet. Arkadaşlarımı uyandırmam lazım. Onlar Bodrum'daydı. Beyler beyler uyanmanız lazım. Bu sesler ne ya? Vallahi ben de dışarıda bir sesler duymaya başladım. Ee, ama ben korkuyorum. Korkmayın, gelin kahvaltımızı yapalım. <laughs> Gelin bir şöyle hemen pişirelim. Şöyle tamam, buyurun. Gelin. Tamam. Şimdi bir plan yapmamız gerek. Hmm. Burası o kadar da güvenli değil. Kapıları kilitli değil mi? Tamam. Çünkü yoksa gelebilirler. Bir fikri olan var mı? Hmm. Benim bir planım var aslında. Şimdiki diğer arkadaşlarımızı da bulmamız lazım. Bir de Herkesi kurtarmalıyız yani, tek biz hayatta kalamayız. Hmm, o zaman sığınacağımız bir yer bulalım. Sığınacağımız yer neresi olabilir onu bir düşün. Bence Kar Vadisi'ndeki o mağaraya saklanabiliriz. Hmm, tamam, çok dikkatli olmalıyız. Şimdi bu eve de girelim. Şurada biri var. Daha fazla kişiye bu virüsü bulaştırmalıyız. Hmm. Gelin o zaman. İlk önce Ahmet'i bulalım. Çok dikkatli olmalıyız. Ahmet genelde çölde yaşıyor. Hmm, Ahmet nerede? Heh. Burada evin arkasında saklanıyormuş. Hmm. Ahmet gelmen lazım. Şu Kar Vadisi'ndeki mağarada sığınacağız. Hmm, tamam. Geliyorum. Hmm, tamam. Şimdi Ayşe'yi bulmalıyız. Hmm. Ayşe genelde şuralarda dolanır. Heh. Ayşe gelmen lazım. <clears throat> Kar Vadisi'ndeki mağarada sığınacağız. Tamam. Geliyorum. Hmm, tamam. Gelin o zaman Kar Vadisi'ndeki mağaraya gelin. Hayır. Burada bir tane zombi var. Herkes kaçsın. Aa, herkes kaçsın. Aa, hayır. Herkes kaçsın. Aa, herkes kaçsın. Aa, herkes kaçsın. Aa, hayır. Onları kaçırdım, ne yapacağım? Ah, ah, herkes burada mı? Ah, herkes burada da. Beni zombi ısırdı. Sen enfekte olmuşsun. Seni kurtarabilecek tek şey altın elma.